Bu topraklarda şehitlik en kutsal paye. Her şehit milletine armağan ettiği hayatıyla hatırlanır. Vatan toprağına canını feda eden kahramanların hikayeleri, onların sevdiklerinin dilinden yüreklerimize dokunan anılarla geliyor. Bazen bir anne, bazen bir baba, bazen bir kardeş. Şimdi önce vatan diyen kahraman şehidimiz İsmail Can Softa'nın ölümsüz hikayesine tanıklık edeceğiz. 15 Ağustos 2021 Kuzey Irak'ta dağların sessizliğini bir patlama böldü. Pençe Yıldırım Harekatı bölgesinde haince yerleştirilen el yapımı patlayıcı infilak etti. Ve bir yıldız daha kaydı gökyüzünden. Teğmen İsmail Can Softa vatan nöbetinde şehadet mertebesine ulaştı. Gözünü kırpmadan yürüdü ölümsüzlüğe. O, bu toprağın cesaretle yoğrulmuş evladıydı. Adı artık tarihin onur sayfalarında, hatırası milletin kalbinde.
İsmim Ragıp Softa. 2020, 2010 yılında emekli oldum. Ben astsubay emeklisiyim kendim. Yaklaşık 30 yıl çalıştık. 30 yıl üzerinden emekli olduk. İki tane çocuğum var. Bir kızım, bir oğlum var.
Ben Şehit İsmail Can Softa'nın annesiyim. Yani işte bize bu gururu bıraktı, gitti. Ne diyeyim, acısı çok fazla, özlemi çok fazla ama bu gururu onunla birlikte yaşıyoruz. İşte bir kızım, bir oğlum vardı. O işte kızım evli, torunum var. Oğlumuzu kaybettik. Kaybettik demeyelim aslında. O bizimle hala yaşıyor. O ölmedi, onlar ölmüyorlar zaten. O her an yanımızda, her yerde yanımızda. Keşke biz de onu görebilseydik. O bizi görüyor, o bizimle beraber her yerde. Ama biz onu göremiyoruz ya, o çok acı. Özlemi çok fazla.
Oğlum zaten Kurban Bayramı'nın da birinci günü doğdu. Çok bereketli, çok ne bileyim maneviyatı çok fazla olan bir çocuktu. Çok akıllı, çok uslu, hiç bizi üzmedi, hiçbir zaman üzmedi. İlkokul, ortaokul, lise o kadar güzel geçirdi ki bütün yıllarını, çocukluğu da öyle. Hiç bizi ne kırdı, ne üzdü, ne bize bir zorluk yaşattı. Her şeyi o kadar güzel, böyle sakin, o kadar güzel yaşadı ki hayatını. Yani ne bileyim hiçbir sıkıntı vermedi bize doğduğu günden beri. O kadar güzel evlat oldu bize.
Dünyada hiç beklentisi yoktu. Yani hiç ama hiç beklentisi yoktu. Yani param olsun, işte eşyalarım olsun, işte arabam olsun vesaire hiçbir beklentisi yoktu yani. Ve devamlı gülerdi, devamlı da saygı ve sevgisinden hiçbir eksik etmedi yani. O şekilde bir oğlum vardı yani.
Yani biz onu öldü olarak kabul etmiyoruz. Zaten ölmüyorlar, ölmediler, yaşıyorlar. Sanki böyle gelecekmiş gibi, bir yerlerdeymiş gibi, hala yaşıyormuş, hala çalışıyormuş gibi. O kadar uyumluydu ki her girdiği arkadaş grubunda sevilirdi, sayılırdı. Yani üzmezdi, kimseye kin nefret düşünmezdi. Öyle farklı bir çocuktu ya. Çok şimdi o zaman tabii anlamıyorduk ama hani şehitliğinden sonra böyle arkaya dönüp baktığımızda çok farklı bir hayatı varmış, çok farklı bir yaşantısı varmış. Geçen bir şehit annesinin lafını duydum. Allah onu kendine göre hani yaşatmış, kendine göre yapmış. Herhalde bilmiyorum. İsmail de çok farklı bir çocuktu. Allah'ım onu farklı yaratmış. Zaten onun şehitlik doğuşunda varmış. Yani şehitliğini yaşamış ve gitmiş. Yani kimseyi kırmadan, kimseyi üzmeden, hiç kimseye bir kötü laf söylemeden, hiç kimse diyemez ki İsmail bunu bana dedi, İsmail beni kırdı demeden gitti bu hayattan.
Oğlum üniversiteye kadar defalarca defalarca mülakatlara girdik. İşte değişik sınıflarda. Fakat bir türlü olmadı, nasip olmadı. Daha sonra üniversiteye başladı. Üniversiteye başladıktan sonra üniversiteyi bitirdi ama yine de askerlik. Benim de annesinin de özellikle kendisinin askerlikti. Üniversiteyi bitirdikten sonra hatta kendisi Boş kalmamak için değişik sektörlere girdi. Ama tabii bu arada çalışıyordu, derslerinde çalışıyordu, mülakatlara çalışıyordu. Özellikle spor yapıyordu. Biraz şişmandı kendisi. Diyet yapmaya başladı falan. Bu arada ben onu askerliğe alıştırdık. Yani hazırladım askerliğe.
Askerlikti bütün hayali. Aslında benim hayalimdi. Benim askerliğe karşı ayrı bir zaafım var. Bilmiyorum, ben askerliği çok kutsal olarak görüyorum ve oğlumu da hep asker olsun istedim. Başka hiçbir mesleği ona yakıştırmadım ben. Hiçbir şekilde. Ben Ümre'ye gittim. Kabe'nin duvarına yapıştım. Allah'ım dedim, oğlum asker olsun. Çok istiyorum. O elbiselerle karşıma gelsin. O elbiselerle karşımda görmek istiyorum. Ona sanki bilmiyorum, ona ben askerliği biçmiştim yani. Ona başka meslek olarak hiçbir şeyi hatırlamıyorum. Hani ortaokulda girdi askerliğe. İşte biraz kiloluydu o zaman. Kilodan elendi. Sonra lisede girdi. İşte yine mülakatta, sporda elendi. Ama hep asker olsun istiyordum. Kendisi de herhalde bilmiyorum, belki benden mi çok şartlandı veya biz çok istiyoruz diye o da mı istedi, ama o da çok istiyordu. Herhalde istemezse olmam diyebilirdi, bilmiyorum. O da çok istedi. İşte 4 yıl üniversite okudu. Üniversite biter bitmez bu dışarıdan asker alımları oldu. Hemen başvurduk yani. Zaten ben özellikle hemen İsmail askerliğe başvuralım, ol, asker ol. Hep ben istiyordum yani, bilmiyorum, ben çok istiyordum. Çok şükür oldu. O zaman da o kadar işleri kolay gitti ki sağlık raporu, mülakatı, sporu hepsi böyle tereyağından kıl çeker gibi o kadar güzel geçirdi ki yani işte olacak. Ama yedeklere kalmış. Bir gün yine böyle sabah tabii alımlar oldu, yedekler alındı. Üçüncü yedeklere gelmiş sıra. Onu da telefonla arıyorlarmış. Sabah 9'da bir telefon çalıyor ki yani böyle açsam mı, açmasam mı? Bazen hani sabah uyku semesi yabancı numarayı açmayız ya hani. Ne bileyim çok çaldı telefon o gün. Çaldı, çaldı, çaldı. Dedim ki bir şey var herhalde. Kalkayım açayım bakayım. Açtım, beni aramışlar. Dediler İzmir'den işte biz filanca yüzbaşı işte İsmail için arıyoruz. İsmail'i askerliğe davet ediyoruz. Gelecek mi gelmeyecek mi? Tabii dedim geliyor geliyor. Ne demek gelmeyecek, ne demek geliyor geliyor diye, ama böyle nasıl uçuyorum sevinçten. İsmail de uyuyor. Tabii kapattım. İşte bana anlattı işte evraklar şunlar bunlar, yarın gelin teslim olun dedi. İsmail'e gidiyorum. İsmail oldu, İsmail oldu diyorum. Yani çocuk da anlamıyor ne oldu. Hani telefon bana geldiği için. Anne ne oldu diyor, ne oldu? İsmail oldu, başardık oğlum, başardık, oldu diyorum. Yani kazandın diyorum.
Çocuk da şaşırdı böyle ne olduğunu. Anne ne oldu, hayırdır bir anlat bakayım dedi. Dedim oğlum aradılar, seni çağırıyorlar. Oldun oğlum, asker oldun dedim, asker oldun. Yani o kadar istedim ki, o kadar istedim. Oldu çok şükür. İşte bütün işlemlerini yaptık, götürdük, teslim ettik babasıyla birlikte.
Dünyalar bizim oldu. O arada bütün hazırlıkları yaptık. Annesiyle beraber üçümüz İzmir'e gittik. İzmir'e giderken metroda kendisine baktım. Biraz heyecan, son safhada heyecan vardı. Yüzü bembeyazdı. Heyecan o biçimdi. İlk defa bizden ayrılıyor. İlk defa silahlı kuvvetlere girecek. Tabii ki onda da bir sevinç vardı ama okula girdik, Nizamiye'de teslim ettik. Teslim ettikten sonra vedalaştık. Şöyle arkamıza bir baktı. Biraz hüzünlendi. Ama biz bir an evvel oradan ayrılalım ki alışsın dedik toplum psikolojisine. Bizim psikoloji böyle. Daha sonra askerliğe girdi. Biz yemin törenine gittiğimizde yemin törenine daha dik bir şekilde çıta gibi geldi. Elbiseli falan geldi. Bizim amacımız oydu. O şekilde 2019 yılında biz mesleğe atıldı. Yaklaşık orada 8 ay falan bir kurs gördü. Kurs gördükten sonra teğmen rütbelerine takıldı. Ondan sonra piyade okuluna ataması oldu. Piyade okulunda 8 ay falan bir kurs gördü. Ama o arada pandemiden dolayı sık sık dışarı çıkamadı. Eve de gelemedi. Biz sık sık ziyaretlere falan gidiyorduk. Alışmıştı askerliğe. Yani bayağı alışmıştı. Hal ve hareketleriyle, konuşmalarıyla, işte yürüyüşüyle, ondan sonra hitap etmesiyle falan. Ondan sonra dedik tamam sen asker olmuşsun. Ondan sonra özel kuvvetlere mülakatına girdi, kazandı. O gün işte kara gün biz eşimle beraber bir askeri kampa gitmiştik. Bir gün evvel de görüştük. Ben tabii olayları bildiğim için, şöyle bildiğim için. İşte tabur komutanı gelecek dedi, işte vesaire, işte operasyondayız dedi. O öyle olduğu zaman ben sık sık aramıyordum. O dönüşte beni arıyordu falan. Sabahleyin saat 5 gibi bir telefonum çaldı. Ben dedi polis memuru, işte polis memuruyum dedi, size görüşmem lazım dedi. Eğer oğlunuzla ilgili dedi gelemiyorsanız biz gelelim sizi getirelim dediler. Yok dedi ben gelirim. Yaklaşık mesafe 35 kilometre, 40 kilometre mesafede bir yer. İşte sabahleyin biz hemen eşyalarımızı topladık. Hatta oradaki görevli olan askerler oğlumuzla ilgili deyince onlar anladılar. İşte şehit mi oldu vesaire oldu. Yok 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 dedi, böyle bir şey yok. Sadece öyle bir haber geldi. Hemen apar topar eşyaları toparladık. Çıktık yola. 35 kilometreyi nasıl geldim hiç hissetmiyorum. Geldiğimde kim var dedim telefonda polis karakolunda. Merkez komutanlığından bir albayım var dedi. İşte Kaymakam Bey var falan dedi. Albayım var deyince biz hissettik. Niye hissettik? Biz de çok şehit haberlerine çalışırken gitmiştim. Tabii ki biz bu şekilde karşılıyorduk.
Eşimi aradılar karakoldan. Dediler ki bir evrak imzalamanız lazım, karakola gelmeniz lazım. Eşime dedim ki bizi dolandırıyorlar herhalde. Boş ver kapat dedim, bu saatte ne evrakı? Evrak mı imzalanırmış? Gece saat 3'tü sanırım. Eşime telefonu kapattırdım ben. Ondan sonra kapattı. Bu sefer beni arıyorlar. Mesaj yazmışlar işte telefonunuzu açar mısınız? Sizinle görüşmek istiyoruz. Oğlunuzla ilgili dediği an zaten bitti, her şey bitti. Oğlumuz şehit oldu. Ama ne eşim bana diyebiliyor ne ben ona diyebiliyorum. Atladık hemen arabaya. Nasıl geldik? O yol bitmedi. Hiç o konuşmuyor, ben konuşmuyorum. Burada mahallemizin karakolunun önüne geldik. Zaten ambulanslar dolmuş, herkes dolmuş. Karakola bir gir, ben zaten atladım arabadan. Direkt karakola girdim. Girdiğim an zaten işte asker kıyafetler, kalabalık görünce hani belki ben bir umutla geliyordum. Oğlunuzla ilgili deyince acaba yaralı mıdır ki? Görebilir miyim ki? Son bir kez daha görebilirim umuduyla geldik. Ama geldik ki hiçbir umut kalmamıştı, bitmişti.
İçeriye girdik. İçeride bir albayım karşıladı beni. Merkez komutanlığından. İşte Kağıthane Kaymakamı vardı, hocamız vardı. İşte beni karşıladılar. Olayı anlattılar. Pusuya giderken pusu dönüşünde özellikle mayına basıyor pusu. Pusudaki en öndeki uzman çavuşumuz. Oğlum tim komutanı olduğu için timi durduruyor. Ondan sonra pusuya düşen uzman çavuşa yardıma gidiyor. Yardıma giderken o da mayına basıyor. O arada işte helikoptere bindiğini, daha yaşadığını söyledi. Helikoptere biterken bindiğinde nabzı falan atıyordu. Ama Şırnak'taki askeri hastaneye götürdüğümüzde kaybettik dedi. Ben o arada bittim orada.
O an yani oğlumun yanında olmayı, böyle uçmak, onun yanında olmak çok istedim. Ve o şehit olurken hala da onun acısını yaşıyorum. O şehit olurken keşke elini tutabilseydim, işte öpebilseydim, annem ben yanındayım diyebilseydim. Çok mu canı yandı?
Bu hala benim içimde bir yara, bunu atamıyorum. Yani o şehit olduğu anda onun ne hissettiğini ben hissetmek istiyorum. Yani çok mu canı yandı? Annem seni mi görmek istiyorum? Ben o yüzden hiçbir resmine bakamıyorum. Evde hiçbir resmi yok, hiçbir eşyası yok. Bu duygu beni kemirip bitiriyor.
Tabii ki kendi canımdan can gitti. Yıkıldık yani, bittik. Yani her şey bitti yani bizim için. Ama mutluydum. Allah'a çok şükür ettim. Ondan sonra iyi ki oğlumu dedim şehit olarak aldın. Kendimi o şekilde teselli ediyorum. İyi ki bu vatan için oğlum şehit oldu. Ondan sonra bizi de gururlandırdın.
Şehit olmadan işte bir ay, 1,5 ay önce izindeydi. Buradaydı. 15 gün boyunca hep benimle gezdi. Beni yemeğe götürdü, kahvaltıya götürdü, gezmeye götürdü. Hatta diyordum ki oğlum benden ne uğraşıyorsun? Bak 15 günlüğüne geldim. Tek daha uzun zaman gelemeyeceksin. Git arkadaşlarınla görüş, arkadaşlarınla gez, onlarla buluş derdim. Olsun anne, onlarla da buluşurum ama gezelim, beraber gezelim derdi. Beni 15 gün boyunca hep gezdirdi. Sanki hani böyle son vedaymış, vedasını benden yaşadı. Hani sanki bir tek daha beni göremeyecekmiş gibi, demek ki benden dolu dolu vakit geçirmek istemiş. Sağ olsun mahallemizde birlik beraberlik oldu. Otobüs durağına ismi verildi. Her 2 dakikada bir otobüslerde, İstanbul'da öyledir, durak isimleri anons ediliyor. Her 2 dakikada bir oğlumun Şehit İsmail Can Softa diye durakta, otobüslerde ismi anılıyor. Yani bundan başka ne isteyebilirim ki? Sürekli oğlumun adı anılıyor, hatırlanıyor. Yani bu bir anne baba için çok güzel bir şey. Burada Çeliktepe Ortaokulu var hemen yakınımızda. Oraya isminin verileceğini bize söylediklerinde tabii ki çok mutlu olduk. Yani anlatamam ki o mutluluğu. Onun ismi yaşayacak, onun ismi anılacak, yani ölümsüz olacak, her zaman duyulacak. Yani onu anlatamam ki o mutluluğu. Bize dünyaları verdiler.
Çok sevindim. Gerçekten de çok sevindim. Bana milyonları verseler belki bu kadar tatmin olmazdım, bu kadar sevinmezdim. Sık sık gidiyorum. İsmini orada görüyorum.
Yani şehitlik bambaşka bir duygu. Herkese nasip olmayan bir duygu. Şehitliğe gittiğimizde, annelerle konuştuğumuzda herkesin aynı düşüncesi var. Diyorlar ki mesela benim 2 çocuğum var, 3 çocuğum var ama şehit olan çocuğum çok ayrıydı. Huyu ayrı, bambaşka biriydi. Herkes aynı fikirde buluşuyor, biliyor musunuz? Yani kimle görüşürseniz görüşün, şehit olan çocuğumuzun huyu farklıydı diyorlar. Onlar özel çocuklar. Özel çocuk onlar. Seçilmiş çocuklar daha doğrusu.
İsmail yardım ve güler yüzlüyle alınmasını çok çok istiyorum ki hala öyle. Bütün arkadaşların, bütün bana telefonda ve yanımıza ziyaret ettiklerinde söyledikleri husus şu. Biz çok arkadaşımız oldu, çok değerli arkadaşlarımız oldu. Çok kişi tanıştık ama tanıdık ama İsmail'in güler yüzlülüğü ve efendiliği hiçbir şekilde kimseyi görmedik. Kimseyi tanımadık derlerdi yani. Bu şekildeki güler yüzlülüğü, hatta bana söyledikleri şuydu. Helikopterde Şırnak Askeri Hastanesi'ne giderken bile yüzü gülüyordu dediler. Yani yüzü gülüyordu. Bu şekilde biz götürdük, hastaneye götürdük dediler. Biz burada şehitliğe götürdüğümüzde ben eski hali gözümüze kalsın diye istemedim ama eşim ve kızım illa bir yüzünü görelim demişlerdi. Yüzünü açtığında bile hep gülüyordu yani. Yani şehit oldu, artık defnedeceğiz. O şekilde bile yüzü gülüyordu. Bu bambaşka bir olay. Yani ben hep o şekilde hatırlanmasını istiyorum ve o şekilde de hatırlıyoruz.